İncecik bir soğanımızı doğrayak önce. İncecik yineli, güzel yine soğanımızı bir iyice bir doğrayalım. Şöyle. Bu sefer de normal lahana sarmasının içini yapıyorum. Sütlü mantarlı lahana sarması çok müthişti. Tadını çok beğendik. Ee, çok hoşuma gitti. Biraz da böyle normalinden yapayım istedim. Soğanı incecik yine doğradım. Şöyle. Ee, evet. Tenceremin altını yakıyorum. Şöyle tavama gezdiriyorum. Güzel yine zeytinyağı. Böyle çok fazla da değil. Şöyle. Şimdi bir ağaç kaşığımı alıyorum. Güzel yineli. Şunu böylece koyuyorum. Şöyle. Heh. Biraz da tereyağı koyuyorum. Şöyle bir parça da tereyağı koydum. O çok da güzel olacak. Şimdi biraz zeytinyağı, biraz tereyağı. Ee, pirincimi yıkadım güzel yine. Süzdüm, o bekliyor. Bu iyice bir şeyini alsın. Ondan sonra şöyle yapayım ben. Evet. Şöyle. Heh. Değerli gönül dostları.
Güzel yine lahanamı suda güzel yine haşladım. Soğuk suya koydum. Ee, şimdi soğanım iyice kavrulsun. Malzemelerini koyayım. Yine de göstereceğim size değerli gönül dostlarım. Soğanım bir güzel kavruldu. Şimdi salçamı koyuyorum. Güzel yineli. Şöyle. Kırmızı biberimi şöyle kırmızı biberimi koydum. Karabiberimi koydum. Şimdi tuzumu koyuyorum. Tuzumuzu da koyalım. Şöylecik. Böylecik baharatlarını koyuyorum. Ee, dereotunu, maydanozunu böyle. Efendime söyleyeyim, nanesini bol güneli koyalım. Yıkamış olduğum pirincimi de üstüne ilave ediyorum. Şöyle. Biraz da yarma koyacağım üstüne. Böylecik. Heh. Yarmamı da içine koyuyorum. Değerli gönül dostlarım. İçim hazır. Hemen saracağım. Islamış, daha önce ıslamış olduğum güzel güneli yarım yarmamı da onu da koyuyorum şöyle içine. Tuzumu, biberimi koydum. Yağ az gelirse bakacağım. Az daha koyacağım. Bunu ne kadar güzel kavurursan o kadar güzel oluyor. İçim hazırlandı. Şimdi sarmaya hazırım.
Evet değerli canlar. Güzel yine içimi yaptım. Bol soğanımı doğradım. De, e, dereotunu, maydanozunu, yeşilliğini koydum. Baharatını, her şeyini koydum. Şimdi normal e, lahana sarması yapıyorum. Az önce de e, mantarlı sütlü lahana sarması yaptım. İsmet, tadı nasıldı?
Çok güzel, eline sağlık, harikaydı.
Değişik bir şeydi değil mi? Ama güzel olmuştu.
Evet, güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, pişirdim. Gerçekten ben de inanamadım. Çok değişik bir şey olmuş. Ee, ben denedim, yaptım. Siz de deneyebilirsiniz. Şöyle sarma gibi güzel yine yapayım. Bunu da yine e, atayım. Arada sırada değişiklikler olsun. Değişik değişik benim adamım sever. Değil mi Cani?
Evet, evet.
Allah iyi günlerde kurban olduğum Allah hayırlı sağlıklı günlerde yiyelim yeter ki. Değerli gönül dostları, böyle akşamleyin oturdum güzel günler ne yapsam diye sarmamı sarmaya yapıyorum. Değerli gönül dostları, böylecek bunu da bir dolaba atacağım. Birazını günümde pişireceğim. Biraz iki kişi canımız istedikçe pişirmeye çalışacağım. Hem tereyağlı hem e, zeytinyağlı. Çok müthiş bir şey oluyor. Tadı madı çok güzel. Tadı madı yerinde yani. Şöylecik yapayım. beş dakikada sararım bunu ben. Şöyle. Hiç bilmediğimiz şeyleri yapıyorum, deniyorum. Bakıyorum, araştırıyorum. Gerçekten de çok güzel oluyor. Yani benim için de bir değişiklik oluyor. Ee, güzel şeyler yaptığım zaman böyle. Hani yolda bana diyorlar ya, ay ne güzel şeyler yapıyorsun, çok hoşuma gidiyor.
Evet, kendimi e, birazcık daha böyle yararlı yapabilirsem ne mutlu bana. Değerli canlar, gençler, şimdiki gençler sarmayı neyi bilmiyor ya. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye bakılırsa öğrenir. Ben de hep baka baka öğrendim değerli gönül dostları. Şimdi ben de yapıyorum. Önce ben de bilmiyordum. Şöylecik yapalım. Aynı yaprak sarar gibi. Şöyle yapayım. Oh. Bunu sütüne e, haşlamadım. Öbürünü lahanayı sütüne haşlamıştım. Çok da güzel oluyormuş. Gittim iki bardak süt aldım. Geldim. Ondan sonra biraz da su haşlarken içine koydum. Tuz koymamıştım. Hiç koku moku da olmuyor ha. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar. Yani pişirdiğin zaman da koku olmuyor. Mantarlı e, lahana. Gerçekten ben denedim. Ama siz de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Değerli e, gönül dostları. Kış boyunca ne yapacağız? Mecburen böyle sarmalarımızı yapacağız. Hayırlısıyla yiyeceğiz. Birazını sararım. Çocuklarıma bırakırım. Belki yarın götürür çocuklara da sararım. Pişiririm yani. Onlar da seviyor. Tabii herkes çalıştığı için saramıyor tabii ki. Onun için bir şey diyemiyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. Şöyle. Hobi olarak yapıyorum ben bunu. Yani böyle YouTube'a koydukça ben hoş hoşuma gidiyor yani. Ne güzel, ne, ne kadar güzel bir şey. Eğer yararlı bir şey yapabiliyorsam ne mutlu bana. Eğer birisinin bir bilgisini mesela aman Badegül ablam da ne yapmış der, derse çok güzel. İleriye ben olmadığım zaman bu, bu benim çocuklarım desin, benim annem de böyle yapıyordu desin derler yani. Değerli gönül dostları. Böyle gerçekten tek tek emek isteyen bir şey.
Arkadaşlar şöyle bol bol içli olsun. Ben içli seviyorum. Lahananın içlisi de güzel olur. Öbürüne de zaten korken bol bol koydum. Bunu da bol bol koydum. Değerli gönül dostları, arkadaşlar, ara ara yapacaksın ya. Böyle yapması benim hoşuma gidiyor. Şöyle. Heh. Bir burayı yapayım, bir de şurayı. Evet, iyice doldurduktan sonra da e, bir kaşık salça, iki kaşık e, zeytinyağı, tekrar pişirirken kaynar su koyacaksın altına, mis gibi. Evet. Öyle pek büyük de değil. Küçük küçük, incecik incecik sarıp sarıp koyuyorum. Şöyle. Kalın olmayanları yapmayalım. Şöyle. Evet. on beş yirmi dakika, yirmi dakika kısık ateşte e, pişireceksin, mis gibi olur. Değerli gönül dostları. Böyle. Evet. Şöyle. Şöyle uzun saralım. Bu sene e, lahananın ilk sarımı. Turşumu da koydum. E, turşumu daha atmadım. Güzel yine siyah bir poşetin içine koydum. Karanlık yere koydum. on on beş gün hiç açmayacağım. on on beş gün sonra o çok güzel olur. Değerli gönül dostları. Şöylecik.
Evet. Küçük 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 nazik nazik saracağım bunları. Ki güzel olsun. Şunu da elimde sarayım az bir şey. Şöyle edeyim. Evet. Şunu da elimde sarayım. Küçücük hemen. Oh. Çok yutasın hemen. Piştiği zaman. Şöyle. Piştiği zaman en üste koyacaksın hemen. Pişmiş mi diye bakıp cuk diye yutacaksın. Evet, şöylecik. Şimdi şunu da şuna koyarsak böyle olabilir. Hiçbir şey olmaz. Şöylecik. Daha çok saracağım var. Evet, şimdi şöyle dizeceğim bunu. Değerli canlar, şöylecik dizeceğim. Kısık ateşe de koyacağım. Çıt çıt çıt. Yavaş yavaş olacak. Şöyle. Oh, ne de güzel olur bunun sarması. Oh, mis gibi olur bunun sarması. Evet, şöyle. Azlık olduğumuz için bu kadar. Birer sıra daha koyacağım. Tamam.